Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İngiliz The Times, Türkiye'nin Libya'daki varlığı Avrupa için ürkütücü. Değerli izleyenler, İngiliz The Times, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne işimiz var dediği Libya'da, Türkiye'nin varlığının Avrupa için ürkütücü olduğunu yazdı. İngiliz The Times gazetesi, Libya'da uzun vadeli olarak varlığını sürdürmek isteyen Türkiye'nin Libya'da önemli bir boşluğunu doldurduğunu, bu durumun Avrupa için ürkütücü olduğunu yazdı. Libya sahil güvenliğinin yıllar boyu Avrupalı devletler tarafından eğitilmelerine karşın, bugün yasa dışı göçmen geçişlerinde Türkiye ile işbirliği yaptığının vurgulandığı haberde, Türkiye'nin bir zamanlar A B tarafından oynanan rolü devraldığını vurguladı. İngiliz The Times gazetesi haberinde, Türkler Ankara'nın Libya'da uzun vadeli olarak varlığını sürdürme planlaması çerçevesinde Libya sahil güvenliği ve çeşitli askeri birlikleri eğitiyor ifadeleri yer aldı. Haberde Roma'daki Uluslararası Çalışma Merkezi Direktörü Gabriele Lacovino'nun görüşlerine de yer verildi. Lacovino, Türklerin Libya'da önemli bir boşluğu doldurduğunu belirtiyor. Türkiye'nin Libya'da kalpleri ve akılları kazandığını söyleyen İsviçre merkezli Global Initiative analisti Yalel Harchaoui ise Ankara'nın yetiştirdiği bir Libyalı, Türkiye'nin neredeyse ömür boyu hayranı oluyor dedi. Harchaoui'ye göre bu durum Avrupa'nın politik anlamda epey ürkütücü olduğu şeklinde belirtildi.